Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Osmanlı İmparatorluğu hiç yıkılmamış olsaydı neler olurdu hayal ettiniz mi? Bize göre her Türk bunu hayal etmiştir. Bu videomuzda sizlerle beraber bir düşünce deneyi yapıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu maksimum toprak genişliğine bin altı yüz seksen üç yılında ulaşmıştı. Bu videoda bir düşünce deneyi amacıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun on beş ve on altıncı yüzyıllarda sahip olduğu tüm topraklarının birleşimiyle bu sınırlara sahip modern Osmanlı adında tekrar bir ülke kurulsaydı neye benzeyeceğini, ekonomisini ve dünya politikasının nasıl olacağını ve dünyayı ne ölçüde etkileyebileceğini göreceksiniz. Osmanlı öyle bir imparatorluktu ki bin altı yüz yirmi yedide duraklama döneminin başlarında bile bir Osmanlı gemicisi olan Küçük Murat Reis Kuzey Denizi'ni geçip İzlanda'ya dahi sefer yapmış, orada mutlak hakimiyeti yirmi altı gün sürmüş ve dört yüz esir ve birçok ganimet ile birlikte İzlanda'dan ayrılmıştı. bin yedi yüz seksen üçte ise yeni bir denizci devlet olan A B D denizlerde tek başına bayrak gezdirmeye başlayınca Akdeniz'deki faaliyetleri nedeniyle bin yedi yüz doksan beşte Osmanlı A B D'yi yıllık vergiye bağlamış ve Türkçe diliyle yazılan anlaşmaya göre A B D tarihinde ilk kez haraç vermişti. Ayrıca bu A B D'nin yabancı bir dilde imzalanan tek anlaşmasıdır. Çöktüğünde yirmi altı ülkeye bölünmüştür. Avrupa'da Bulgaristan, Makedonya, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bosna Hersek, Kosova, Romanya, Moldova, Polonya, Ukrayna, Macaristan, Slovakya, Vojvodina ve Arnavutluk. Asya'da ise Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Rusya'nın Kafkasya bölgesi, Irak, Suriye, Ürdün, İsrail, Lübnan, Filistin, Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Yemen, Umman, Batı İran, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Cumhuriyeti, Afrika'da ise Mısır, Libya, Cezayir, Tunus, Sudan, Eritre, Cibuti, Somali, Fas, Doğu Etiyopya, Nijer, Çad, Kenya ve Uganda. Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık yüz yıl önce tüm bu bölgeleri birer birer kaybederek yıkılmıştı. Sanki tarihte çok eski bir zamanda yer almış gibi gelse de bugün dünyanın en büyük olan geliştiricisi olan Nintendo, Osmanlı daha geniş topraklı bir imparatorlukken bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulmuştu. İlk olarak bayrağı bin sekiz yüz kırk dört öncesi Osmanlı İmparatorluğu bayrağı olan modern Osmanlı'nın dünya haritasında kapladığı alan otuz bir modern ülkenin tamamen ya da kısmen yüz ölçümlerinin birleşmesiyle beş milyon iki yüz bin kilometre kare olurdu. yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre karelik Türkiye'nin yaklaşık yedi katı ve tek başına tüm Avrupa kıtasının yarısından biraz daha fazla. Hindistan'dan büyük, Avustralya'dan küçük olacak şekilde dünyanın en geniş sınırlarına sahip yedinci ülkesi olurdu. Bu size küçükmüş gibi gelmesin. Akdeniz, Orta Doğu ve Avrupa'da bölgesel bir süper güç olmak, Avustralya çöllerinde ya da Rusya'nın ıssız ormanlıklarına hakimiyet kurmak gibi değildir. Doğuda İran, kuzeyde Rusya, güneyde Arap isyanları ve batıda Haçlı Seferi olan Avrupa vardır. Ya da Moğolistan İmparatorluğu veya Britanya İmparatorluğu ile kıyaslandığında küçüktür denilir. Fakat bu imparatorluklara kıyasla Osmanlı İmparatorluğu'nun iktidarı birkaç on yıl sürmemiş, bugün yirmi üç ülkenin kıyısının olduğu Akdeniz bile en az bin beş yüz yirmiden bin sekiz yüz seksene kadar üç yüz altmış yıl boyunca Türk Gölü olarak kalmıştı. Modern Osmanlı'ya geri dönecek olursak toplam nüfusu yirmi altı ülkenin nüfuslarının birleşmesiyle dört yüz yirmi altı milyon civarında olurdu ki dünya sıralamasında Türkiye on sekizinci kalabalık ülke iken modern Osmanlı dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesi olurdu. Dünya nüfusunun yüzde beş nokta altısı modern Osmanlı'nın vatandaşı haline gelirdi. Buna kıyasla Osmanlı İmparatorluğu'nun benzer topraklara sahip olduğu bin altı yüz seksen üçteki nüfusu otuz milyon civarındaydı. Ülkedeki bu dört yüz yirmi altı milyonluk nüfus geçmişte olduğu gibi çok çeşitli etnik gruplardan oluşur. yüzde kırk sekizi Araplardan, yüzde on dört nokta beşi Türklerden, yüzde on bir nokta biri Slavlardan ve geri kalan yüzdelerse Kürtler, Romanyalılar, Yunanlar ve diğer ırklara mensup olan insanlardan oluşurdu. Bu nedenle modern Osmanlı'da resmi dil Türkçe olsa da bu topraklarda en çok bilinen diller birinci olarak Arapça, ikinci Türkçe ve Cezayir, Lübnan gibi eski Fransız kolonileri nedeniyle üçüncü Fransızca olurdu. Halkın yüzde altmış dördü Müslüman, yüzde yirmi ikisi Hristiyan, yüzde ikisi Yahudi, yüzde üçü ateist ya da agnostik, kalan yüzde dokuzu da diğer inançlara mensup olurdu. Başkenti eski imparatorluklara yüzyıllarca başkentlik yapmış olan İstanbul olurken en kalabalık on şehri sıralamasındaysa Türkiye sınırlarında olmayan yedi şehir yer alırdı. Modern Osmanlı vatandaşlarına ait bazı diğer önemli şehirler Atina, Budaştepe, Kudüs, Tel Aviv, Sofya, Mekke, Bakü, Lefkoşa, Odessa, Beyrut, Saraybosna ve Varna olurdu. Modern Osmanlı'nın gelecekte işleyeceği petrol rezervleriyle birlikte tahmini beş trilyon dolarlık gayri safi yurt içi hasılasıyla dünya sıralamasında Japonya'nın biraz üzerinde, Çin'in ise çok altında olacak şekilde dünyanın en güçlü üçüncü ekonomisi olması beklenirdi. Türkiye ise dünyanın en büyük on yedinci ekonomisidir. yüz yirmi yedi milyon nüfuslu Japonya'da kişi başına düşen yıllık gelir otuz sekiz bin dokuz yüz dolar olduğu için dört yüz yirmi altı milyonluk modern Osmanlı'da kişi başına düşecek yıllık gelirin on bir bin beş yüz dolar olacağını tahmin edebiliriz. Yani modern Osmanlı'daki ortalama bir vatandaşın aylık maaşı üç bin dokuz yüz altmış bir T L civarında olurdu. Bu değerde modern Osmanlı'nın refah seviyesi kıyaslamasında Kuzey Afrika, Yemen gibi bölgelerindeki yoksulluk nedeniyle Letonya'nın hemen altına elli beşinci sıraya düşmesine yol açardı. Türkiye ise altmış ikinci sıradadır. Fakat modern Osmanlı'ya ait tüm bu veriler birleştirdiği otuz bir ülkenin arasındaki ticaret akışının artmasıyla ve savaşların yok olmasıyla birlikte kısa zamanda daha da artardı. Yüksek nüfus dünyadaki en kalabalık orduya da sahip olmasını sağlardı. Ordu sekiz nokta bir milyon askerden oluşur Askeri bütçesi ise A B D ve Çin'den az olacak şekilde yüz otuz yedi milyar dolar olurdu ki bu onu bölgenin süper gücü yapardı. Savaşlardan bahsetmişken Wikipedia'nın verilerine göre iki bin on altı yılında dünyadaki ülke savaşlarında veya sivil savaşlarda ölen insan sayısı yüz yetmiş sekiz bin civarındadır. Ve bunların yaklaşık yüz bini eskiden Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde olan bölgelere aittir. Son otuz yılda faal olmuş ve bugün faal olan dünyadaki tüm savaşların en az yüzde yetmişi Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılmış bölgeler içindedir. Bosna Hersek, Sırbistan, Irak, Suriye, Ukrayna ve Filistin gibi. Modern Osmanlı'yla bugünkü Suriye, Irak gibi bölgelerdeki iç savaşların hepsi son bulur. Balkanlarda hiçbir etnik grup intikam arayışı içinde olmaz ve bugün dünyadaki savaşların yüzde yetmişinin çıktığı bu bölgelerde ve dünya genelinde barış hakim olurdu. Osmanlı İmparatorluğu zamanında fethettiği bölgelerdeki halklara dilini ve kültürünü yaymak için yeterli gayreti göstermemiştir. Bir yerden kazanıp bir yerden kaybetmiştir. Nasıl mı kaybetmiş? Bir Türk gezgininin Cezayirli bir öğretmene Osmanlı'yı biliyor musun diye sormasının ardından hayır cevabı vermesiyle üç yüz on üç yıl Cezayir'de ne yapmışız anlamadım demesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kültür empozisyonunda başarısız olduğunu ve yirmi birinci yüzyılın kapitalist düzenine ayak uydurmasında zor olacağını gösterir. Kendi bayrağını, dilini ve kültürünü dünya genelinde en çok aşılayan ülkeler, varlığını en uzun sürdürecek ülkelerdir. Bakalım günümüzde Türkiye'miz varlığını koruma sınavını aldığı göçlerde nasıl geçecek ve daha da ileri giderek kendini dünyaya nasıl tanıtacak? Kültürümüzü nasıl yayacak? Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.